Kuş Bey, ben askere gidiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bakalım?
Kuş gördü kuş.
Nerede gördü kuş?
Dışarıdan kuş uçtu.
Dışarıdan kuş mu geldi? Aa, pencereye kuş gelmiş, evet.
Kocaman bir.
Güvercin gelmiş. Sen büyük kuşlardan korkuyor musun? Ha? Dev gibi kuşlar mı geliyor buraya? Civ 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 civ. Civciv. Civciv. Sarı kafalı. Ben yokken kendine çok iyi dikkat et. Kendine çok iyi bak. Pencereden kaçma. Arada bir geleceğim ziyaretine. Tamam mı? Bıdık. Arabalarımla da oyna. Kapıların üstüne çıkma. Dikkat et. Tamam mı? Bıdık. Babacık yarın yok yanında.
Zaten on beş gün sonra, on beş gün sonra mı geleceğim, bir ay mı?
Bilmiyorum anne. Hele bir gideyim de. <laughs>
Ne zaman geleceğini.
Ne zaman geleceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nereye düşeceğimizi de bilmiyorum. Ne olacağını bilmiyoruz anne. Her şey muallak şu an. Sadece Ankara'ya gideceğim ortada. Cici kuş, ben Ankara'ya gidiyorum. Belki seni de Acemi Birliği'nden sonra alırım yanıma ya. Belli olmaz.
Ev mev tutarsın.
Ev tutarsam alabilirim belki, evet, ama ev tutma işi zor ya. Şimdi oraya gideceğim. Kiralar zaten olmuştur. on beş bin, on bin.
Yok.
Çok pahalıdır. on beş bin maaş alıp da on bin lirasını kiraya vereceksem beş bin lirayla ne geçineceğim ki ben orada? O yüzden misafirhane falan varsa ordunun içinde kalmak daha mantıklı. Öyle yaparız. Cici kuş. Cici kuş. Gel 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 gel. Bak bak. Yakında tüy dökecek anne, tamam mı? Perişan halde olabilir yüzü gözü.
Kartlarını martlarını güzel cebinden ayırma.
Tamam tamam. Bak yakında tüy dökecek.
Hı. Zaten.
Yüzü, yüzü gözü perişan halinde olabilir, tamam mı?
Hı.
Korkma öyle görürsen. Ee, bir iki günde bir anda çökmüş gibi gözükebilir. Dikkat et yani, şey yapma. Korkma öyle görürsen. Onları da toparlayacak zamanla.
Hı.
Uuu, uçtu mu?
Sen dışarı mı kaçmak istiyorsun? Dışarıda kuşlardan çok var. Vallahi seni yerler. Neyse Kuş Bey. Videoyu kapatıyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Bakma bile bakmıyor sana.
Bakmıyor mu? Gel bakalım. Lan. Askere böyle mi uğurlanır insan? Yazıklar olsun Kuş Bey. <laughs> Hadi bakalım.
Cici kuş.
Cici kuş, babacık gidiyor.